Merhabalar, bu videomda sizlere Zara süveterinin model anlatımını yapacağım. Sizler de Zara süveterini beğeniyorsanız ve örmek istiyorsanız bu model anlatım videosu sizin için çok faydalı olacaktır. Eğer hazırsanız hemen birlikte modelimizi uygulamaya başlayalım. Modelim için Alize'nin Baby Best'ini kullandım. Anti-peeling özellikli. Rengi birebir aynısını yapmak isterseniz 185 numara arkadaşlar. Tığ olarak da 3,5 numara tığ kullandım. Eliniz çok rahatsa 3 numara tığ ile örebilirsiniz. Bu videomda söylediğim gibi sadece modelin kurulumunu, anlatımını sizlere yapacağım. İlk olarak zincirimizi çekiyoruz. Benim burada bir düğüm oluşmuş. O yüzden geriden başlayacağım biraz zincir çekmeye. İstediğimiz uzunluğa kadar zincirimizi çekiyoruz. Bu yeleği yapacağınız kişinin ölçülerine bağlı tamamen. Üstüne bir doladım. 1, 2, 3, dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. Şu an zincirle birlikte iki tane trabzanım olmuş oldu. Üçüncüye bir trabzan ve dördüncüye bir trabzan. Kenar çalışmaları için yan yana 4 tane ikili trabzan elde etmiş oldum. Zincirlerimizi sıkı çekmiyoruz, biraz rahat çekiyoruz modelin kolay kurulabilmesi için. Şimdi 1, 2 zinciri atlıyorum. Üçüncüye bir ikili trabzan. Hemen yanındakine dördüncüye de bir ikili trabzan yapıyorum. Bir doluyorum arkadaşlar. Bu sefer geri geliyorum. İlk başta bıraktığım zincirden ilk sıra biraz zor olur ama diğer sıralar çok kolay oluyor. Şöyle doladım. İkili trabzan yaptım. Şimdi tekrar ikinci boş bıraktığımın zincirin tepesinden doluyorum. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2 atladım. Üçüncüye ikili trabzan. Dördüncüye ikili trabzan. Bir tane doladım. Şimdi bakın geri geliyorum. Geri geldim. İlkinin tepesinden, zincirden bir ikili trabzan. Sonra burada kaybolmuş gibi gözükse de ikincisinin tepesinden bir ikili trabzan. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye İkili trabzan ve dördüncüye ikili trabzan. İki tane yan yana yaptıktan sonra atladığım ilk zincire ilk önce bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra ikinci zincirin tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu an modelimiz 3 tane oldu. Ben 9 modele tamamlayacağım. Bir tane daha yapalım birlikte. 2 atladım. Üçüncüye ikili trabzan, dördüncüye ikili trabzan. Geri geliyorum şimdi. İlk atladığım zincirden geçiriyorum. İkili trabzan. İkinci atladığım zincirden geçiriyorum. İkili trabzan. 1 2 boş bırakıyorum. Üçüncüye ikili trabzan, dördüncüye ikili trabzan. Geri geliyorum. İlk atladığımdan hemen ikili trabzan yapıyorum. Sonra ikincisinden yine hemen ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yan yana 9 tane model oluşturacağım. Şu an 9 tane modelim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 modeli kurduktan sonra bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki ilk zincire, pardon, zincir çekmeden bir doluyorum. Yandaki ilk zincire bir ikili trabzan. Hemen yanındakine bir tane daha 2, yanındakine bir tane daha 3, yanındakine bir tane daha 4. Zinciriniz fazla kalabilir. O sökülür arkadaşlar. Hiç onun önemi yok. Bu şekilde ilk sıramızı oluşturduk. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi bütün trabzanların tepesine ikili trabzan yapıyoruz. Örneği kurarken dikkat etmeniz gereken nokta 4 ve 4'ün katları olacak şekilde zincirlerinizi ayarlayın. Fazla zincir çekmek istemiyorsanız, ama dediğim gibi zinciri sonradan sökebilirsiniz. Modelimizin ikinci sırası bu şekilde ikili trabzan örerek oluşuyor.
Sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Bakın her birinin tepesine ikili trabzan örüyorum. Zaten yerleri çok belli. Bakın şuralara hiçbirini atlamayın. Sıra sonuna kadar bu şekilde trabzanlarımızı yapalım. En kenarda zincir çektiğimiz başlangıç trabzanımızı da unutmuyoruz. Ona da bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve dönüyorum. Bundan sonra arkadaşlar model kendini artık tekrarlayacak. Trabzanlarımı yandan 4 adet normal düz trabzan olarak iki kenardan da örüyorum. 3, 4. Bir doluyorum. 1, 2 atladım. Üçüncüye. Hemen yanındaki dördüncüye. Bakın bu sırada artık daha kolay. Geri geliyorum. İlk atladığıma bir trabzan, ikinci atladığıma bir trabzan. 1, 2, 3 ikili trabzan, dördüncüsü ikili trabzan. Geriye geliyorum. İlk atladığıma bir trabzan, ikinci atladığıma bir trabzan. 1, 2, üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. Tekrar dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. Bakın burada ilk atladığım bu. Bunun içinden geçtim. Ona dikkat edin arkadaşlar. Bu öncekinde örülü. Hemen onun yanındaki bir tane ikili trabzan. Sonra şurada arada kalıyor. İkincisi, onu da ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, üçüncüye ve dördüncüye yan yana ikili trabzanlarımı yaptım. Geri geldim birinciye, geri geldim ikinciye. Bakın ilk sırasını yaptıktan sonra örmesi gerçekten hem çok keyifli hem de çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde modelimizi kurmuş oluyoruz. Üçüncüye bir trabzan, dördüncüye bir trabzan, geri geliyorum. Tekrar geri geliyorum. Ve bu şekilde modelimizi oluşturmuş oluyoruz. Şimdi sıra sonuna gelelim.
Orayı da tekrar sizlere göstereyim. Kenar çalışmaları çünkü önemli. Geri geldim. Bir trabzan, 2, 1, 2, 3. Bir saniye fazla oldu. 1, 2, 3 trabzan. İkinci trabzanım. Geriye geliyorum. Bir trabzan. Bir geri daha geliyorum. İkincisi. 1, 2, üçüncüye trabzan, dördüncüye trabzan. Geri geldim, ilk boş bıraktığımı, sonra ikinci boş bıraktığımı. 1, 2, üçüncüsü, dördüncüsü. Geriye geldim. Bir trabzan, bir daha iki trabzan. Şimdi kenar çalışmasında 1, 2, 3, 4. 4 tane düz örüyorum. Trabzanlarım 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekiyorum, geri geliyorum ve arka sıra zaten hepsi trabzanların üzerine normal trabzan olarak devam ediyor arkadaşlar. Bundan sonra model bu şekilde kendini tekrar edecek. Aynı şeyleri çekip videoyu uzatmaya hiç gerek yok. Dikkat etmeniz gereken şey yandaki dörtlüyü ve sondaki dörtlüyü unutmamak. Bu şekilde ördüğünüzde görmüş olduğunuz gibi Zara Süveter'in bu modeli karşınıza çıkmış oluyor. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Süveterin tamamını örmemi isterseniz yorumlarda lütfen bahsedin. Yorumlarınıza göre hareket edip süveterin tamamını örüp sizlere videosunu çekeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.